Baba Torik.
Merhabalar Babatorik izleyicileri. 13 Ocak günü La Liga 19. hafta mücadelesinde Real Sociedad Deportivo La Coruña'yı ağırlayacak. Bu haftanın bence yine bahis anlamında bize güzel oran yakalatabilecek maçlarından biri. Deportivo Lig'in dibinde ve deplasmanlarda da içeride de pek fazla iyi oynadığı söylenemez. 15 puan topladılar şu ana kadar ve son dönemde de formsuz oyunları devam ediyor. Gerçi geçtiğimiz hafta Malaga'yı 1-0 yendiler deplasmanda ama hani bence bu onların çıkışına bir işaret değil. Malaga'nın kötü oynadığı bir maçtı o maç. Real Sociedad'a baktığımızda ise Sociedad gerçekten geçtiğimiz hafta Real Madrid'e yenilmiş olmasına rağmen o maçı belki iç sahada oynasalar çok farklı şeyler olabilirdi ve hani Real Madrid'in de takım anlamında inanılmaz bir karakter koyduğu bir maçtı. 4-3 mağlup oldular ama çok iyi oynadılar. Zaten hep söylüyoruz, Sociedad bu lige hani renk getiren takımlardan biri, hücumu düşünen takımlardan biri. Bence bu maçta da Deportivo karşısında sıkıntı yaşamayacaktır. 1.60'lıkta bir oranı var. Ben Sociedad'ın Banco Deportivo'yu yeneceğine inanıyorum. Maç sonu 1 diyorum.